Herkese merhaba arkadaşlar. İdris yeniden ortaya çıktı. Daha önce İdris 9 canlı olduğunu söylediğinde çok gülmüştüm. Ama İdris doğruyu söylüyormuş. Böylece anlamış olduk. İdris'in ölme şekli zaten çok basitti. Bizler İdris'in tüm yaptığı kötülüklerin cezasını çekmesini istiyorduk. İdris geldiği gibi gitmeli. İdris Nana ve Yaman'a kesinlikle, hele hele Yusuf'a zarar vermemeli. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Yaman İdris'e hak ettiği bir sonu eminim yaşatacaktır. Ama Yaman'ın İdris'in yaşadığını öğrenmesi maalesef uzun sürecek. Akça Hala Nana'ya yeğeninden uzak durmasını söyledi. Akça Hala farkında olmadan Nana ve Yaman'ı birbirine yakınlaştıracak. Nana Akça Hala sayesinde Yaman'la ilgili ne düşündüğünü, ne hissettiğini düşünmeye çalışacak, Yaman'dan hoşlandığını anlamaya başlayacak. Yaman ise Nana'yı kesinlikle hayatında istemediğini söyledi. Hatta çok da kararlıydı. Nana Yaman'dan uzak durmaya başlayacak bu dönemde. Yaman sürekli olarak Nana'yı etrafında görmeye alışkın. Yaman tekrar Nana'yı yanında görmek isteyecek, sürekli Nana'nın nerede olduğunu soracak. Nana Yaman'ın üzerine kahve döktüğünde Akça Hala gelmişti. Nana Akça Hala'ya Yaman'a bakmadığını söyledi. Yaman Akça Hala'nın Nana ile konuştuğunu anlayacak. Yaman Nana'nın iyi biri olduğunu söyleyecek. Yaman Akça Hala'ya ileride Nana'yı tanıdığında düşüncesinin değişeceğini ve Nana'nın sadece Yusuf için konakta olduğunu söyleyecek.